Ediyor, ahenkle dans ediyor çiçekler. Sen dans ediyorsun değil mi Kaan?
Ben de güzel dans ediyorum.
Ezgi?
Benim zaten bir sürprizim var. Benim bir sürprizim var.
Aa, biz öyle sürprizleri bekleyemeyiz. Sürpriz varsa hemen.
Tabii. Şöyle göstereyim o zaman.
Aa. Kızlar işiniz zor.
Yönetmenim Ezgi hazır gelmiş. Müzik alabilir miyiz? Ve salsa.
Çok seviyorum.
Biz de oynadık. Benim elbisemin aynısını giymiş gelmiş.
Banu ben senden gözlerimi alamadım. Ben seni izledim. Gel gel gel.
Aynı müzik ama ondan daha iyi.
Aynı anda edin ikiniz de.
Daha iyi dans edeceksin.
Tabii ki de.
Hadi.
Müzik.
Bravo Banu, bravo. Banu.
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 Şarkı da söyleseydim çıkmışken.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, otur.
Sakın. Bülent.
Sakın.
Bu arada beni herkes dansa çağırıyor. Özel günlerde, düğünlerde salsa, bachata her şey yapıyorum. Hint dansı yapıyorum. Her türlü dans var. Salsa, bachata, flamingo.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.